Burada.
Merhaba arkadaşlar, ben Powerful Tiger. Bugün yanımda Grander var. Grander'ın hemen arkasında Master Sword var.
Orada mı? Ama kılıç mı var?
Evet. Master Sword var.
Ya
Benim arkamda da bir sürü tier 2 var. Egeline var bir de.
ben oraya mı gitsem acaba?
Abi yanındaki adama bak.
Aynen tavuk farkındayım. Benim bir ara bu map'te tavuk skinli bir adam kesmiş.
Öbür tarafında da domuz var.
Hayvan. Abi taş kılıç. Ya abi taş kılıç aldım.
Abi Iron Chest'ı chestplate alındı. Geri gitti.
Ben öldüm öldüm. Taş kılıç geldi bana. Gittim. Öldüm.
Öldün mü?
Evet. Abi bak taş kılıç bende gibi gözüktü. Chest kapadım, adama dalmaya başladım. Şey gitti. Taş kılıç gitti.
Lagger pis. Bir de bana diyor. Ben yaşıyorum. Full seti geldi, hook çekeceğim zannettim.
Kılıcım var mı?
Var var taş.
Taş. Burada o kadar fazla chest yok da.
Hayır, şuraya iki tier ama. Parkuru yapabilirsem.
Benim bir adam gelecek arkadan kesecek. Ona bakıyorum.
Ya.
Ne oldu?
Öyle lag var ya bende.
Ulan bir pislik. Abi ya bu MDS gelir. Sana geliyor taş kılıç. Ortadan.
Ya abi. Chest'ten iki çeşit don çıktı.
Ne oldu?
İkisi de aynı kuvvette. Chain ve altın.
<laughs> Fark ettim. Başka yok zaten, ikisi aynı olan.
Var. Derili deri.
<laughs> Ya of oğlum ya.
Farklı mı lan?
Evet.
Deriye deri farklı. Var. Adam aşmış. Adam aşmış.
Ama deri dost teklenemiyor.
Sanki neyse.
Farklı.
Neyse ben rotama gideyim.
Allah benim Demon Priest'ler rotam. Ortaya giderim.
Yok.
Her zaman rota, her zaman şeye giderim. Yani ortaya giderim.
Aynen ben de ortaya giderim.
Sonra Master Sword'a falan giderim, ne bileyim. Gidebilirsem. Tier 2.
Önüne gelirse gidersin işte.
Aynen. Nereye yakınsa. Şuradaki tier 2 olabilir mi?
Şu tier 2. Açamadım ya. Çok riskli bir yer burada ya.
Bir adam geliyor oltayla lava itiyor seni.
Aldım aldım. Aynen ayakkabı çıktı. Çıkamadım. Aa lan! Al işte öleceğim. %100 öldüm. Lava girdiğin an ölüyorsun.
Zırhın bayağı kötü ama. Yok ölmezsin ölmezsin.
Aa iki çok az yandım.
Çok az aynen. Ölmezsin.
Ya abi. Chain ayakkabı çıktı ya.
Hayvan gibi fall damage alırsan ölürsün ama.
Ne?
Hayvan gibi fall damage alırsan ölürsün.
Chest'i de alayım.
Yakında adam yok iyi ki.
Başka şey var mı?
Bak. Haydi ortadan flint and steel buldun mu sen?
Buldum.
Çek ya flint.
Flamethrower.
Hatırla ya. Abi adam 4-5 kişi kesti. Sadece çakmakla. Sonra gitti.
Adam yakıyor, yumruk atıyor. Lava doğru.
Bak yakıyor, lava atıyor aynen.
En sonunda bana daldı. Benim kılıcım vardı. Adam beni yaktı gitti, lava atladı. Pro ya. Hiç riske atmayacağım.
Da adam. Yok çok kolay ki ben şu an creative'de yapıyorum.
Evet ama survival'da yapmak o kadar basit değil. Ölüyorsun çünkü.
Hayır hayır. Lava düşmedim mesela, yapabiliyorum.
Evet tamam, düzgün geçti. Tamam, şu an zırhım daha iyi.
Bakayım.
İyi.
Fena değil.
Bak kaskım evet, ortadan chain chestplate, iron chestplate almıştım.
Ama chestplate kötü.
Ay, chain kask, iron chestplate almıştım da gitti.
Ortadan taş kılıç aldım. Almıştım sonra gitti öldüm. Adam keseyim diye adamla vurmaya başladım. 4-5 defa vurdum sonra gittiğini anladım.
Çünkü adamın canı gitmedi değil mi?
Yani damage indicator var.
Damage indicator.
Birer birer gittiği için.
Damage. Ya biri bana Demonic Sniper atarsa şu an ne dersin? Yüklerim vallahi yüklerim.
<laughs> Gülerim ben sadece, bir şey yapmam.
Demonic Sniper yerken biz.
Burada tier 2 var biliyorsun değil mi?
Hani nerede?
Bak şu sol taraftan gideceğim.
Gidiyorum.
Oradan değil.
Tamam.
Orada tier 2 var. Yani tier 2 değil.
Buradan.
Orada sadece double chest var. Double chest alacaksan al.
Tam nerede?
Bak biraz önce gittiğin yerde.
Hayır, tier 2'ye götür beni.
Tier 2 nereye gitti şimdi bekle.
Sol tarafa girdim.
Tamam gir oradan. Bekle git.
Çoktan girdim.
Tamam görüyorum. Ne taraftan girdiğine baktım. Maden var. Azıcık daha gideceğiz. 4 kişi kaldı yalnız.
Ya video gelir. Sağdan mı soldan mı?
Deathmatch'e kaldı.
Adam ismi görüyorum. Sağdan mı soldan mı?
Bekle şurada burası tuzak mı? Abi burada bir tane parkur var.
Solunda chest yok.
%90 Tier 2 vardı bizde 90. Diğer yoldan git Haydar.
Al. <coughs> Tepemde adam var.
Boş ver. Ben bakıyorum.
Çiğ tavuk yiyeceğim. İnşallah zehirlenmem. Yay. Ya hungry geldi.
Haydar bak yukarıda böyle obsidiyenden bir yer var ya.
Şunu da alayım, kurabiye falan var. Ha. Bak bol geldi mesela.
Bak burada enchantment table var.
Ha nerede? Hayır şey işte. Tier 2. Adam var yalnız.
Hayda bak. Bak şurada. Bak itemlar var ya orada.
Burada.
Hayda. Yerde itemlar var bak yukarıda. Biraz önce gittiğin yerde. Gel bir.
Adam var şurada ya, korkuyorum buradan çıkacak diye.
Hayda bak şu yukarıda item var ya.
Burada.
Orada değil. Yukarıda böyle yukarıda chest var. Hayda aşağı in orada.
İndim.
Bak şuradan çık.
Çıktım.
Git ileri git.
Böyle.
İleri git bak yukarıda item var ya.
Hani?
Bak görüyor musun?
Yo.
Bak oradan tahtaya atla tahtaya.
Tahtayı nasıl atlayayım buradan?
Oğlum tahta var ya.
Buraya nasıl atlayayım?
Üstünde. Ha tamam onu görmemiştim.
Abi ya.
Oraya bir şekilde geçmen lazım. Bak şu yukarıda. Obsidiyenden bir yer var ya oralarda.
Benim aklıma daha kolay bir fikir geldi. Adet maç. Hey video.
Olsun orada gidiyor. Yeee video.
Aha bak buldum ben.
Türk takım varsa, Türk takımı olan varsa diyor adam.
Ya.
Bak oradan çık. Oradan şeye atla neydi? Bak orada değil. Oradan bak. Şurada itemlar var ya.
Bura nereye?
Haydar geri git geri.
Çıktım.
Haydar arkana doğru git arkana. Bak şuraya atlayacağım. Oraya değil bak oraya değil. Şuraya. Oğlum şurada 4 var ya oraya.
Ha burada ne var ki? Bu itemler mi değerli?
Hayır solda chest var.
Bu.
Solda chest var. O tier 2. Lan bir şey çıktı mı?
Yeee. Artık daha zenginim.
Ne çıktı?
Abi şey enchanting bottle alsana, enchant basacağım lütfen.
Bounty var mı ki? Bakayım.
Ya boş ver boş ver.
67.
Boş ver.
Hoş. Ay Erdem'le team ol. Erdem'le team ol. Turus yap. Hayda git clean up yap tamam biraz sonra.
Bana ok attı. Erdem bana fokus.
Hayır Erdem sana değil. Bilmiyorum.
Bana fokus Erdem. Pis Erdem.
Hayır Erdem sana focus değil. İkisi kapışıyor adamla. Git clean up yap. Git clean up yap. Heh.
Okum yok ya.
O adamın kaç canı var? O adamın 2,5 kalbi var. Senin kaç var? Senin de aşağı yukarı o kadar var. Ama adamda Dia Sword var işte.
Ya vuramadım ya.
Adamda Dia Sword var işte tek adam.
Vuramadım abi, vuramıyorum. Yaktı bir de ya.
Oh. Çok güzel yaktı ama. Çok güzel yaktı adam.
Abi dibindeydim. Klasik yaktı işte.
Ya of, şansa bala Golden Apple var ya. Of. Bu hepten bu yüzden nefret ediyorum. Bir de çok daha hızlı gelişiyor. Ya adamı alacağım, adam gidiyor Golden Apple yiyor ya.
Boş ver.
Of.
Adam domuzmuş ya. Domuz oyun kazandı. Neyse, video bitti.
Neyse, iyi günler, oyunlar, abone olmayı unutmayın.